Evet, onuncu soruya geldik. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisinde özne sıfat tamlamasıdır? Şimdi tek tek bakalım. Yolcuların hepsi maske takmıştı. Şimdi takmıştı yüklem. Takan kim? Yolcuların hepsi. Şimdi gençler burada belirtili ad tamlamasıdır. Özne burada belirtili ad tamlamasıdır. Yolcuların hepsinde takmıştı maske. Bu da nesnedir. Öznenin sıfat tamlaması olması gerekiyordu. Burada özne belirtili ad tamlamasıdır. Bu değil. B'ye bakalım. Böyle konuşan biriyle oraya gelmem. Şimdi yüklemi bulduk. Gelmem. Kim? Ben. Gizli özne. Şimdi gizli özne bense cevap bu da değildir. Yine seçenekleri, diğer öğeleri bulalım. Nereye gelmem? Oraya. Dolaylı tümleç. Gördüğün gibi yönelme durum eki de almış. Ben oraya kiminle gelmem? Böyle konuşan biriyle. Bu da edat tümlecidir. C'ye bakalım. <clears throat> Öğretmenler odası yine bomboştu. Şimdi bomboştu yüklem. Bomboş olan ne? Öğretmenler odası. Şimdi sadece iyelik eki aldığı için bu belirtisiz ad tamlamasıdır. Şimdi özne belirtisiz ad tamlaması olduğu için cevap bu da değil. Nasıl yine bu da zarf tümleci. D'ye bakalım. Işıl ışıl bir elbise giymişti. Şimdi giymişti yüklem. Giyen kim? O. Gizli özne. Şimdi öznesi gizli özne olunca cevabımız bu da değil. O ne giymişti? Işıl ışıl bir elbise. Bu aynı zamanda sıfat tamlamasıdır. Ve burada nesnedir. Son seçeneğe bakalım. Genç adamın elinde kırmızı bir gül vardı. Şimdi vardı yüklem. Ne vardı? Kırmızı bir gül. Şimdi gül isim. Nasıl gül? Kırmızı. Niteleme sıfatı. Belgisiz sıfat. Kırmızı bir gül kelime grubu sıfat tamlamasıdır. Aynı zamanda öznedir.
Kırmızı gül nerede vardı? Genç adamın elinde. Bu da dolaylı tümleçtir. Şimdi gördüğünüz gibi özne sıfat tamlaması olduğu için cevabı da E seçeneği olarak buluyoruz. Evet, on birinci soruya geldik gençler. Aşağıdakilerden hangisinde tamlayanı ile tamlananı arasına farklı türde sözcükler girmiş belirtili ad tamlaması vardır? Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Tamlayan ile tamlanan arasına farklı türde, şimdi tür dediğimizde ne olabilir? İşte sıfat olabilir ya da zarf olabilir. Bunları anlayacağız. Bir de belirtili ad tamlaması olması gerekiyor. Şıklara bakalım. Alnında akşamın ince kederi. Şimdi akşamın ilgi ekidir. Kederi, bu da iyelik eki. Şimdi akşamın kederi nedir? Belirtili ad tamlamasıdır. Buraya ne gelmiştir? Sıfat gelmiş. Tamlananı niteliyor. Nasıl keder? İnce keder. Şimdi soruda ne diyordu? Farklı türde. Burada sadece sıfat olduğu için bu değil. <clears throat> B'ye bakalım. Neşemin büyük bir sırrı vardı. Şimdi neşemin ilgi eki, sırrı iyelik eki. Şimdi neşemin sırrı belirtili ad tamlamasıdır. Buraya gördüğün gibi iki kelime gelmiş. İkisi de sıfattır. Şimdi büyük niteleme sıfatıdır. Bir belgisiz sıfat. Her ikisi de sıfattır. Yani aynı tür olduğu için bu da değil. Çünkü bizden farklı türde olmasını istiyor. Durdum kentin bu boş durağında. Şimdi kentin ilgi eki, durağı iyelik eki. Şimdi kentin durağı belirtili ad tamlaması. Çünkü hem ilgi eki almış hem iyelik eki. Bu kelimesi işaret sıfatıdır. Boş kelimesi de niteleme sıfatıdır. Her ikisi de sıfat olduğu için cevabımız bu da değil. Saçının en titrek teline düştü. Şimdi saçının ilgi eki, teli iyelik eki. Saçının teli belirtili ad tamlaması. Şimdi gençler en miktar zarfıdır. Ya da en üstünlük zarfı diye de geçer.
Miktar zarfı. Titrek kelimesi de teli niteliyor. Nasıl tel? Titrek tel. Bu da niteleme sıfatıdır. Gördüğün gibi belirtili ad tamlamasının arasına hem miktar zarfı gelmiş hem niteleme sıfatı. İki farklı türde kelime olduğu için cevabı da bulmuş olduk. E'ye bakalım. Yakaran acılı bir çocuktur bakışın. Şimdi bakalım belirtili ad tamlaması var mı? Gençler burada belirtili ad tamlaması yok. Şimdi çocuk isim. Nasıl çocuk? Acılı. Burada sıfat fiil de var. Yakaran acılı bir çocuk. Niteleme sıfatı. Belgisiz sıfat. Yakaran acılı bir çocuk da sıfat tamlamasıdır. İsim tamlaması olmadığı için cevap bu da değil. Mesela burada <clears throat> tamlayanı düşmüş bir ad tamlaması da var. Senin bakışın. Mesela burada tamlayan ne olmuştur? Düşmüştür. Senin bakışın da eğer bu kelime olsaydı belirtili ad tamlaması olacaktı. Ama burada tamlayan düşmüştür. Evet, on ikinci soruya geldik. Aşağıdaki atasözlerin hangisinde birden fazla ad tamlaması yoktur? Demek ki dördünde birden fazla ad tamlaması var. Olmayanı bulacağız. Adamın iyisi iş başında belli olur. Şimdi gençler adam derken burada ilgi eki var. Burada da iyelik eki var. Adamın iyisi dediğimizde bu belirtili ad tamlaması olur. İş başı. Şimdi iyelik eki almış baş kelimesi. İş başı dediğimizde de ne başı? İş başı. Bu da belirtisiz ad tamlamasıdır. Gördüğün gibi iki tane ad tamlaması var. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Elin ve i. Elin derken buradaki in eki ilgi ekidir. Burada da iyelik eki var. Belirtili ad tamlaması oldu. Elin sesi yine ilgi eki, iyelik eki. Ne oldu? Belirtili ad tamlaması. Bu da değil. Çiftçinin ambarı sabanın ucundadır. Çiftçinin ilgi eki, ambarı iyelik eki. İkisi de ek aldığı için belirtili ad tamlaması. Saban eski tip bir tarım aleti. Ucu hem ilgi eki almış hem iyelik eki almış. Yine belirtili ad tamlaması.
Bu da değil. Dost dostun ayıbını yüzüne söyler. Şimdi gençler, dostun ayıbı. Burada ilgi eki var. Burada da iyelik eki var. Dostun ayıbı belirtili ad tamlamasıdır. Bunun dışında herhangi bir ad tamlaması olmadığı için cevabı da bulmuş olduk. E'ye bakalım. El yarası geçer, dil yarası geçmez. El yarası derken sadece iyelik eki almış burada tamlanan belirtisiz ad tamlamasıdır. Ne yarası? El yarası. Bir de dil yarası var. Yine sadece iyelik eki var. Ne yarası? Dil yarası. Bu da belirtisiz ad tamlamasıdır. Cevabımız da D seçeneği. Evet, on üçüncü soruya geldik. Yukarıdaki mısralarda kaç tane ad tamlaması vardır? Şimdi Cahit Sıtkı'nın Abbas adlı şiirinden bir bölüm. Kur bakalım çilingir soframızı. Şimdi çilingir soframız. Bu belirtisiz ad tamlamasıdır. Ne soframız? Çilingir soframız. Dinsin artık bu kalp ağrısı. Şimdi yine burada iyelik eki var sadece. Ne ağrısı? Kalp ağrısı. Yine belirtisiz ad tamlaması. Şu ağacın gölgesinde olsun. Ağacın burada ilgi eki var. Gölgesi iyelik eki. Ağacın gölgesi belirtili ad tamlaması. Tam kenarında havuzun. Şimdi burada tamlayanla tamlanan yer değiştirmiştir. İlgi eki alan tamlayan sona gelmiş. İyelik eki alan tamlayan da önce gelmiş. Yani havuzun kenarı da denebilir. Şiirde burada ne yapılmış mesela? Önce tamlanan sonra tamlayan gelmiş. Bu da yine belirtili ad tamlaması. Aya haber sal çıksın bu gece. Şimdi gece isim. Hangi gece? Bu gece. Bu işaret sıfatıdır. Şimdi bir sıfat ve bir isimden oluştuğu için bu sıfat tamlamasıdır. Görünsün şöyle gönlümce. Burada herhangi bir ad tamlaması yok. Şimdi çilingir soframız, kalp ağrısı, ağacın gölgesi, kenarında havuzun. Gördüğünüz gibi dört tane ad tamlaması olduğu için cevabımız da C seçeneği.